Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, Fotoğrafın Dili Olsa programının bu haftaki bölümünde de yine geçmişe bir yolculuk yapacağız. Zaten yaptığımız işler hep geçmişten. Bu geçmişe yolculuk hem bizleri çok geçmişlere götürüyor. Aa öyle miydi, böyle miydi diye kişiyi bir de meraklandırmış oluyoruz. Şimdi sizlere bu haftaki ilk fotoğrafımızı tanıtmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi Denizli Belediyesi'nin önünde Atatürk'ün heykeli ve ilk hedefiniz Akdeniz'dir dediği ve elini kaldırdığı yer. Ve bu arada da rahmetli Ziya Tıkıroğlu da elini kaldırmış. Sayın Mustafa Kemal Atatürk'e sanki cevap verirmiş gibi o da elini kaldırarak selam durmuştur. Bu fotoğraf bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yirmi dokuz Mart'ta çekildi. yirmi dokuz Mart'ta biliyorsunuz seçim yapıldı. Ziya Tıkıroğlu beş yıllık belediye başkanlığı görevini C H P'den Ali Marım'a teslim etti. Gördüğünüz gibi bütün halk, insanlar Atatürk heykelinin önünde toplanmış. Belediye başkanlık görevini Ali Marım'a teslim ederken görmektesiniz. Başkan mazbatasını aldıktan sonra dikkat ederseniz elinde bir çiçekten hemen orada Ziya Tıkıroğlu'na veriyor. Ve bu arada odaya geçip odada bir tören yapılıyor. Belediye başkanlık odasına ve Ali Başkan makam odasında koltuğuna oturuyor. Ziya Tıkıroğlu'nu teslim ediyor ve orada bir iki konuşma yapıldıktan sonra da ayrılıyorlar. İşin tesadüfü şu ki o gece Denizli'de bir sivil örgütün, derneğinin yaptığı bir toplantı vardı. Yemek toplantısı. Zannedersem bir hayır toplantısıydı bu yine. Davetliler önceden geldiği için e, Sayın Belediye Başkanımız Ziya Tıkıroğlu diye masasında davetlisi duruyor.
Tabii belediye başkanı o gün değiştiği için de otomatikman belediye başkanı olarak Ali Marım'ın gitmesi gerekiyor. Doğal. Ali Marım bakıyor, bu dikkatini çekiyor. Hemen akşam üstüne yakın bir zamanda Ali Marım eşini de alıyor. İlk günde oluyor bu hadiseler bakın. Bu ilk günde Ali Marım arabasıyla alıyor. Dosdoğru Zümrüt Evler'deki Ziya Tıkuroğlu'nun evine gidiyor. Bizzat kapıyı kendisi çalıyor ve kapıyı çaldıktan sonra da Ziya Bey kapıyı açıyor. Ah Sayın Başkanım hayrola? Efendim Pamukkale'de toplantı vardı. Davet etsin de icabet etmeniz gerekiyor. Ama diyor ben belediye başkanı değilim artık. Olmaz dedi. Siz de geleceksiniz. Ve zorladı Ali Bey. O jestine karşılık e, gerçekten de Ziya Bey çok hüzünlendi. Ve apar topar hazırlanıp Ali Bey'in makam arabasıyla beraber Ali Bey'in eşi Sevim Hanım, Binnur Hanım ve eski başkan Ziya Tıkuroğlu hep beraberce toplantıya gittiler. Ve gerçekten de o toplantıda çok büyük bir alkış koptu. İki başkanın yani bu kadar samimi ve güzel bir jest yapması e, bütün herkesi gururlandırdı. Yani affedersiniz, öküz öldü, ortaklık bitti denmedi. Gerçekten de daha sonraları da herhangi bir durumda Ali Bey ondan fikir teatisi alırdı yani. Yapardı. Bizim dileğimiz şimdiki başkanların da bazı e, konularda yardım almalarını beklerim. Çünkü onlarda da bir tecrübe vardı yani. Aa, bizim partimizden değil, şuradan bu dersen olmaz bu işler. Birlik, beraberlik içerisinde. Çünkü bu şehir hepimizin şehri. Denizli bizim Denizlimiz. Teşekkür ederim. Şimdi sizlere bu sefer Tucson Otel'e götürüyorum. Tucson Otel'de biliyorsunuz Denizli'de o zamanlar e, şehir merkezinde büyük restoranlar yoktu. Mecburen Denizliler bütün toplantılarını, yemeklerini, misafirlerine hep Pamukkale'de, Korum Otel'de, Tucson Otel'de, Mistur'da birçok daha oteller vardı. Orada ağırlama yaparlardı. Yine de böyle bir gecede dikkat ettiğiniz gibi burada rahmetli Ekonomi ve Ticaret Gazetesi'nin sahibi ve kurucusu olan e, gazeteci arkadaşımızı görmektesiniz. İsmail Hakkı Ekmekçioğlu. Onun yanında da Tevfik Tortamış vardı. Tevfik Tortamış uzun yıllar Denizli'de Yeni Asır'ın bölge müdürlüğünü yapmış olan bir kişidir. Karşılarında da eşleri vardı. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi gazeteciler, gazeteciler pardon, bütün toplantılara davet edildiği müddetçe katılırlar. Oradan haberlerini yazarlar hemen masa üstünde ve hemen haberleri ertesi günü yetiştirirlerdi. Değerli izleyenler, yine sizlere yine de yapılan bir cenaze törene götürmek istiyorum. Bu törende Yeni Cami'nin avlusunda olan gazetecilerimizden rahmetli Abdülgaffar Nemutlu'nun cenazesi. Cenazesinde o kadar insan toplandı ki bütün gazeteciler, Denizli'deki iş adamları, çalışanları hepsi de katıldılar. Ve olması gereken de buydu. Uzun yıllar Denizli'ye hizmet veren Gaffar hocamız Denizli tarafından sevilen bir insandı. Çok nükteden bir insandı. Burada avukat Uğur Saraçoğlu ve Aslan Özsoy'u görmektesiniz. Burada öyle bir anı yakalamışım ki Özsoy elinden kaldırmış, diyor ki Uğur, bu tarafa gidelim. Ötekisi diyor ki doğru yoldan ayrılmayalım, biz dosdoğru buraya gidelim diyorlardı. Arka planda gördüğünüz gibi yirmi beş yirmi altı yıl Denizli'de bara başkanlığı yürüten Aziz Behçet Çomakoğlu'nu ve arkadaşlarını görmektesiniz. Ve bu şekilde olan bu fotoğraflarda işte bir hatıra kaldı. Bu hatıralar inşallah bizden sonra gelecek olan nesillerde kalır ve bu eskileri onlar da anarlar. Saygıdeğer izleyiciler, bu haftaki Fotoğrafın Dili Olsa programında sonuna geldik. Gelecek hafta buluşmak ve görüşmek üzere. Metropol'den, T V'den hoşça kalın.